Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir hafta, yeni bir program, yeni bir şans diyoruz. 24 Mart 2025 Pazartesi günü koşulacak olan iki Amerika programından birisi Will Rogers Downs'ı naçizane sizlere değerlendirmek üzere karşınızdayım. 7 koşulu bir program var karşımızda. Her zaman olduğu gibi günün birinci koşusuyla birlikte başlayacağız değerlendirmelerimize. Program normal klasik Will Rogers Downs programlarına göre biraz kalabalık. Bu yönüyle de aslında biraz daha ilgi çekici durmakta. Hem altılı ganyan bugün için enteresan ikramiyelere gebe hem de farklı bahis oyunlarından yine kazanma şansı olduğunuzda unutmayın ki sabit ihtimalli ganyanda akşam programlarında özellikle benim de iştirak ettiğim programlarda normal oranlardan daha fazla oranlarla kazanma imkanı da yine karşınızda. O yüzden tercihlerimiz yine her zaman olduğu gibi hipodrom.com olacak. Evet, günün birinci koşusuyla başlayalım biz değerlendirmelerimize. Will Rogers Downs yarış programında 7'li plase heyecanı başlayacak. Toplamda 7 isim kayıtlı. Ama tabii çıkan atlar söz konusu olabilir. Biraz ilerleyen saatlerde belli olacak çıkan atlar. O yüzden biz mevcut haliyle değerlendireceğiz programı. Az atlı ama kolay bir yarış olmayacak şüphesiz. Çünkü eşit şansa sahip olan 3-4 tane isim var mücadelede. Bunlardan ilk sırayı son yarışlarına da beraber start aldıkları 4 numaralı El Flutter ismine vereceğim ben. Kendisi kadar seri bir isim göremedim mücadelede. Kevin Roman idaresinde startla birlikte alacağı liderliği 1100 metre mesafe olduğu için aynaya rakiplerinden önce geçme ihtimali yüksek. Son yarışlarında beraber start aldıkları Dream Trap ise bu koşuda kendisini muhtemelen yakın takip edip daha sonrasında arttırmak isteyecektir. O da yine Will Rogers Downs pistinde çıktı tek yarışını kazanma başarısı gösterdi. 3 numaralı Dream Trap'te yine kazandığı birincisi, tecrübeli birincisi Alex Birzer idaresinde en ciddi rakibi olacak. 4 ve 3 ön plana tuttuğum isimler ancak yeniden sevdiği piste geri dönüş yapan, aradan gelecek olsa da bu pistte daha önce kazanma başarısı bulunan atlardan birisi 5 numaralı Okikot yine burada değerlendirilebilir ve 2 numaralı Shoot It Out bu pistte daha önce koşma başarısı elde ettiğine baktığımda ilk kez bu pistte start alacağını görmekteyim. O yüzden de burada her ne kadar etkili biniciyle start alacak olsa da Will Rogers Downs pistinde nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu olduğu için ona da son sırada çarpı atacağım. 4 ve 3 ön planda, 5 ve 2 daha sonra değerlendireceğim günün 7'li plase ayağı için.
Geldik altılı ganyanın başlangıç ayağına. Ciddi bir AGF oranı var karşımızda. 1 numaralı Top of the World ismi. Son iki yarışında kapalı göz takısıyla birlikte koştu. Özellikle son yarışında ilk kez start aldı. Will Rogers Downs pistinde startla birlikte liderliği almış ve aynaya kadar bunu koruma gayesi içindeydi. Fakat o gün için sonlarda etkili gelen rakibine avlanarak sahadan ikincilikle ayrıldı. Bugün bir kulvar çekmiş. Grupta müsait gibi durmakta. 1 numaralı Top of the World startla birlikte alacağı liderliği aynaya kadar koruyabilir. Ancak tabii kendi stiline sahip bazı atlar var yarışta. Ondan kaynaklı olarak rahat bırakırlar mı? Önde rahat temposunu kurabilir mi? Bu noktada birazcık soru işareti var kafamda ve ben bu tarz böyle düşük hipodromlarda ağır AGF çıktığında biraz daha temkinli yaklaşma taraftarıyım. Yerel bir hipodrom olduğu için enteresan sonuçlarda her zaman bu tarz hipodromlarda karşımıza çıkmakta. O yüzden ben biraz daha temkinli yaklaştım. Tek tane itirazım olmaz. Açılış ayağında ben risk alarak başlamak istiyorum diyen hiçbir itirazım olmaz. Ama ben 4 numaralı Work Zone, 6 numaralı Draw Your Wow ki son dönücünde yapmış olduğu sprinti ben çok beğendim. Bugün yarış olur da erken sürat kazanırsa sonlarda kuvvet ataklarını izleyebiliriz. Ve yine ön gruptan 3 numaralı Out With Tie isimlerini değerlendireceğim. 1 numara Top of the World, evet grubun haklı favorisi ama 4, 6 ve 3 numara atlarda en ciddi rakipleri olacaktır bu koşu özelinde. Dileyen farklı bahis oyunları için, dileyense altılı ganyan özelinde bu üç ismi de 1 numaranın yanında değerlendirebilir bütçeler doğrultusunda. Geldik günün 3. koşusuna. Benim de Will Rogers Downs programında risk alacağım ayağa geldik. Kim bu isim? 7 numaralı Seven Bridges Road ismi olacak. Mesafe tecrübesi olan bir isim. Hatta sondan bir önceki yarışında Tampa Bay Downs Hipodromu'nda, yani Will Rogers Downs Hipodromu ile mukayese ettiğimiz ara dağlar kadar fark bulunan bir hipodromda start almıştı. Bugün Will Rogers Downs Hipodromu'nda şansını deneyecek. Yarışa bakıldığında yarışın süratli gitme ihtimali son derece fazla. Bu isimle alakalı benim bugün için tereddütüm Will Rogers Downs pistine ilk kez çıkacak olmasından kaynaklı nasıl bir performans sergileyeceği merak konusuydu benim için. Ama ben Floyd Lattie Jr. yani bu hipodromun yıldız birincisinin de Will Rogers Downs pistindeki ilk yarışta kendisini tercihlemesiyle birlikte bence onun da yine ata duyduğu güveni de gösteriyor. İlgilileri de yine Will Rogers Downs pistinde eksik koşmayacağını düşünüyor olacaklar ki bu yarışında bu hipodromun en etkili birincisini üzerine bindirmişler atın. Ben süratli gidecek yarış, ön tarafta yarış takip eden işte 2 numaralı Morbik Lee, 3 numaralı 92 ve 8 numaralı Asset Basis gibi ön tarafı isteyen atların bulunduğu mücadelede süratli gidecek yarış kısacası lehine çevrileceğini düşündüğüm 7 numaralı Seven Bridges Road benim Will Rogers Downs programında risk alacağım isim olacak. Günün bankosu olarak öneriyorum. Yine sabit ihtimalli ganyanda daha fazla kazanma imkanıyla birlikte 7 numaralı Seven Bridges Road'da bir sabit ihtimalli ganyan denenebilir bu koşu üzerinde. Sıralı ikili bahis için son yarışını güzel kazanan 8 numaralı Asset Basis, sonrasında 2 numaralı Morbik Lee ve 5 numaralı Shadowless, o da yine ön tarafta boş kalırsa tehlike arz edebilir noktasında ona da sigorta olarak size sıralı ikili bahiste tercihte bulundum. 7 numaralı Seven Bridges Rose benim bankom olacak. 8, 2 ve 5 numaralı atlarda yine hipodrom.com'da da önermiş olduğum gibi sıralı ikili bahis noktasında sizlere tavsiyemdir. Geldik günün 4. koşusuna, altılı ganyanların 3. ayağı.
Kısa mesafe yarış 1100 metre mesafede koşulacak. Toplamda 9 isim yarışa kayıtlı. Burada da benim ön planda önereceğim isim AGF tablosu da geri planda çıkmış olan ama bana göre grubun en seri atı olan 2 numaralı Slick Country Boy. Eğer ki geçmiş yarışlarındaki o start çıkış tempolarını bugün için burada sahaya yansıtabilirse stilinde iki rakibi var. 1 numaralı Master of Disguise ve 9 numaralı Brown Reserve. 9'u hadi en dıştan çıkacağı için çok da onu bozmaz diye tabir ediyorum. Ama önemli olan burada 1 numarayla birlikte start çıkışı. Eğer ki birden daha seri çıkar, ön tarafta arzu ettiği liderliği kolayca alırsa 2 numaralı Slick Country Boy bir beyaz bayrak yarışına imza atabilir. Bu isme bugün için dikkat edilmesini tavsiye ediyorum dostlar. En ciddi rakibi muhtemelen işte bahsetmiş olduğum üzere eğer ki bir çok ısrarcı olur, bir erken davranır liderliği alırsa o da yine etkili birincisi idaresinde bu sefer birinciliğin güçlü adaylarından birisi olur ki bir numaranın sadece kaçması gerekmiyor. Aynı zamanda yarışın farklı yönlerine koşabilen bir at olduğu için bekleyerek de iyi bir performans sergileyebilir bugün için. O da en ciddi rakibi. 7 numaralı Dicey Wager ismi son üçüncülüğünü beğendiğim atlardan bir tanesi oldu. Yine yarışın süratli gidecek olması önde 1, 2 hatta bunlara dışarıdan eklenip 9'un da eklenmiş olması beraber tempo çok yükselirse bu sefer de devreye burada 7 numaralı Dicey Wager ismi girebilir. Son idmanını fazlasıyla beğendiğimi de söylemek isterim yine. 6 numaralı Patriotic Duty mesafe noktası çekincelerim var. Normalde uzun mesafeleri tercih eden bir isim. Her ne kadar babası Distorted Humor koşu kariyerinde ve yavrularına geçirdiği özelliklerinde 1000-1400 metre aralığında çok iyi koşan atlar veriyor olsa da 6 numaralı Patriotic Duty burada daha uzun mesafelerde daha etkili yarışlar sergilemiş bir isim. Eğer ki bugün kısa mesafede herhangi bir handikap yaşamazsa 6 numaralı Patriotic Duty de burada şans bulacak bir isim ve son olarak da arkadan sert sprint'e gelebilecek atlardan ve son yarışını güzel kazanmış 8 numaralı Just Funny de Will Rogers Downs pistinde start aldı. İki yarışını da kazanma başarısı gösteren enteresan bir istatistiğe sahip olan bir isim. Yine kendisini yakından tanıyan birincisi Lindsay Wade idaresinde o da son sıradan önereceğim isim oldu. 2, 1, 7, 6 ve 8 bu koşuda önereceğim en geniş haliyle sıralamam ama özellikle hangi isme dikkat edelim derseniz ben 2 numaralı Slick Country bu ismine bir ayrı parantez bu koşuda açtım. Size de bu ismi özellikle tavsiye ederim. Geldik günün 5. koşusuna. Günün kalabalık geçtiğim ve zorlu gördüğüm mücadelelerinden bir tanesi. Burada AGF oranları biraz fazla çıkmış. Muhtemelen 49 handikap puanı ile gruptaki diğer atlardan farklı şekilde ön planda olan 4 numaralı Mystical Code yarışsever dostlarımızca da ön plana alınmış. Şöyle gidişat noktası bir avantajı var. Grubun geneline bakıldığında çok seri atlar yok. O da 4 kulvar çekmiş. Stilinde bir rakibi, yani öne sarkabilecek bir rakibi 8 numaralı Dallas Tequila ismi gözükmekte. Ama eğer ki diğer atlar arasında bariz şekilde ön tarafı isteyen bir isim olmazsa muhtemelen startla beraber ön tarafta liderliği alan ismi 4 numaralı Mystical Code olarak görebiliriz. Şayet böyle bir durumda gidişat avantajını da eline alacağı için mevcut form durumunu da buna eklediğinde gülen taraf tabii ki 4 numaralı Mystical Code olabilir bu koşu özelinde. Ama ben burada da yine biraz da temkinli yaklaşılması taraftarıyım. Çünkü İdman pistinde farklı derecelerle bu koşuya gelen de bazı atlar olduğu için burada atlar farklı taktiklerle koşabilirler. O yüzden 4 numaralı Mystical Code'u bu açıdan favori hanesine önermekle birlikte yanına bazı atların da yazılmasını tavsiye ediyorum. Örneğin 3 numaralı Gospel Tis God ismi. O da ön tarafa yakın konumlanıp etkili düzlük sprintiyle gelebilecek atlardan bir tanesi. 102 günlük arası var ama hazırlıkları gayet yeterli bu koşu öncesinde. Eğer ki 4 numara böyle biraz sallanırsa 3 numaralı Gospel Tis God ilk devreye girecek bir isim. 1 numaralı Fancy Freda ismi. Floyd Junior deklaresi dikkat çekiyor. Normalde burada binebileceği başka atlar da varken özellikle 1 numarayı ben tercih ettiğini düşünüyorum. Bunda muhtemelen idman pist performansı da etkili olacaktır. 1 numaralı Fancy Freda da yine burada ön gruba yakın konumlanıp düzlükle beraber arttırabilecek atlardan biri. Hatta ve hatta ben 4'ten liderlik hamlesi beklerken belki 1 numaralı Fancy Freda da yarışı iyi okuyan binicisiyle birlikte burada ön taraf hamlesini yapabilir. 1 numaralı Fancy Freda 3. sırada önereceğim isim. 7 numaralı Tale of War ilk yarışında sürdürek favori hanesine neredeyse çıkan bir isimdi. Ama o gün için etkisiz bir performansa imza attı. 115 günlük bir aradan geliyor. İlk yarışında kendisinden beklenen performansı ikinci yarışına saklamış olabilir. 7 numaralı Tale of War ilk yarışından sonra bir anda gözden uzak, uzak kalmış bir isim. Ama bizden uzak kalmasın. Aman ha dikkat diyorum. 7 numaralı Tale of War'da burada şans vereceğim bir isim. 4-3-1-7. Benim her kuponda bulunmasını şiddetle tavsiye edeceğim 4 isim olacak. Ama benim yerim var. Ben daha da at yazmak istiyorum diyenlerde yarış tempolarından kaynaklı ve mesafe odaklı baktığımda biraz daha uzun mesafe istediğini düşündüğüm iki at. 6 numaralı Sophie's Girl ve 10 numaralı Magical Things Todo isimleri de geniş kurgularda şans verilebilecek iki isim gibi durmakta. Önceliğimiz 4, 3, 1 ve 7 dörtlüsünde olsun. Bu dörtlüyü öncelikle yazalım. Sonra yerimiz kalırsa daha da oyunu cazibeleştirmek adına 6 ve 10 numara atları da şans verebiliriz. Toplamda 6 isme kadar çıktım. Günün dediğim gibi temkinli yaklaşılması gereken bana göre koşularından bir tanesi olduğu için fazlaca sayıda ata şans tanıdım. Evet, günün en önemli mücadelesine geldik. Günün 6. koşusu. Kısa vade mücadele diyelim. Kategorisini söylemeyelim. Yani onlara göre Stakes diye geçen Miranda Dian Stakes olarak adlandırılan koşu. Burada da iki isim bence ön planda. Bu mesafede start aldı 5 yarışında iki kez kazanan, iki kez de sahadan ikincilikle ayrılan bir isim var burada. 5 numaralı Take Me Serious ismi. Bugün stilinde iki rakibi var. Birisi 2 numaralı Kiss and Tell, bir diğeri de 7 numaralı Let Us Legacy. Ancak ben ikisine göre de daha seri start çıkışıyla birlikte ön tarafa bu ismin geleceğini düşünüyorum. Ve sprinter rakiplerinden de yarışı bu şekilde de çalacağını düşünüyorum. 5 numaralı Take Me Serious hem mesafe nokta odaklı baktığımızda oldukça istikrarlı olduğu, sevdiği bir mesafede start alacak. Hem de stilini rakiplerinden start çıkışında kullanarak erken ön hamle yaparsa önde arkadaki atların geçmeye çalışacağı bir isim olarak da ilk sırada şans vermemiz gereken bir isim 5 numaralı Take Me Serious. Evet, 4 numaralı Artistic Vision'la devam edeceğim.
Will Rogers Downs pistinde start aldı 5 yarışın 3'ünü kazanma başarısı göstermiş bir isim. Birinden de sahadan ikincilikle ayrıldı. Yani 5 yarışın 4'ünde ikiliyi bozmadığı bir pist Will Rogers Downs. Aynı zamanda bu mesafe odaklı baktığımızda 9 kez start aldığı bu mesafede de 3 kez kazanma başarısı göstermiş bir isim Artistic Vision. Eğer ki önde 2 ile 7, 5'in temposunu bozmaya yönelik bir hamle yaparlarsa ve tempoda haliyle yükselirse arkadan sert gelecek sprinter atlardan bir tanesidir. 4 numaralı Artistic Vision. Ona da ikinci sırada şans tanıyorum ve normal kuponlara 5 ve 4 numaralı atları yeterli görüyorum. Ancak benim yerim var, ben daha da at yazmak istiyorum diyenler sprinter bir diğer isim olan ve AGF tablosunda çok gerilerde kalmış, gelmiş olması halinde ikramiyeyi farklı yerlere götürebilecek 6 numaralı Pets Right'ta 3. sırada geniş kurgulara ilk önereceğim isim ve son olarak da önde bazen bekleme yarışları da yapabiliyor. Yarışı çok süratlendirmeden akıllıca koşarsa sevdiği pistte aynı zamanda son kazanmış olduğu yarıştaki form durumuyla bu koşuya gelen 7 numaralı Let Us Legacy'de bir diğer şanslı olabilecek isim. 5 ve 4 ön plana tuttuğum isimler ama 6 ile 7 de olmazsa olmazım. Buna da geniş kurgularda şans tanınmasını tavsiye ediyorum. Dedikten sonra geldik günün kapanış ayağına dostlar. Günün zor yarışlarından bir tanesi şüphesiz bu koşuda. Çünkü hem dişilere ait oluşu hem atların performans noktasına bakıldığında son dönemde çok iç açıcı performanslar gösteremeyişleri koşudaki zorluğu beraberinde getiriyor. Burada da yine çok cazip bir atım var. İyi koştuğu birincisine geri dönen, dışarılarda koştuğu yarışlardan sonra sevdiği Will Rogers Downs pistine yine geri dönüş yapan ve her ne kadar 166 gündür koşmuyor olsa da yapmış olduğu dereceli galoplarla bu koşuya hazırlanan 1 numaralı Isis G eğer ki start çıkışıyla beraber kulvar avantajını akıllıca kullanır, ön grupta yerini güzel alırsa bu koşuda kazanmaya en yakın gördüğüm isimdir. Farklı bahis oyunları dahil olmak üzere 1 numaralı Isis G ismine dikkat edilmesini tavsiye ediyorum. AGF tablosu çok gerilerde kalmış. Günün sürprizine yapabilecek atlardan bir tanesidir 1 numaralı Isis G. İki isim var bana göre rakibi. Öncelikle 8 numaralı Mia Short, mesafeyi ve pisti seven atlardan bir tanesi. Grubun istikrarlı diyebileceğimiz atlarından bir tanesi. O da şüphesiz en ciddi rakibi olacak. Sonrasında 9 numaralı Sacred Wars. Bana göre bir 100 metre daha uzun olsaydı bu koşu daha farklı şeyler söylerdim bu atla alakalı. 1100 tam böyle ara mesafe, sprinter yetiştirememe ihtimali var ama grubun istikrarlı ve kaliteli atlarından bir tanesi 9 numaralı Sacred Wars'ta yine burada şans vereceğim isim. Normal kuponları 3 isim önermiştim Hipodrom.com'daki tahminimde 1, 8, 9 şeklinde. Ama son ayağı ben rahat yarış izlemek istiyorum diyenler kapalı gözlük takısıyla bu koşuya katılacak olan 6 numaralı Impudent yine AGF tablosunda çok gerilerde kalmış bir at. Dikkat edilmesini tavsiye ediyorum bu koşu özelinde.
10 numaralı Aunt Lottie grubun istikrarlı atlarından birisi. Eğer ki verdiği aradan etkilenmezse 102 günlük ara sonrasında daha etkili bir performansla gelebilir. Ve 2 numaralı Slackbuck son yarıştaki üçüncülüğünde biraz mesafe kısa geldi. Bugün bir 100 metre kadar daha uzuyor mesafe. Eğer ki yarış erken süratlenirse son arada yapacağı etkili sprint 2 numaralı Slackbuck ismine de birincilik getirebilir. O da yine geniş kurgulara önereceğim bir isimdir. 1-8-9 olmazsa olmazlarım. Yeriniz varsa anlattığım sebepler doğrultusunda 6, 10 ve 2 numaralı atlara da birer çarpı atabilirsiniz. Will Rogers Downs kapanış ayağında. Evet dostlar, normal klasikleşmiş şekilde Will Rogers Downs programlarında genellikle böyle 4 at 5 atlık programlar görmekteydik. Bugün biraz daha kalabalıklaşmış şekilde karşımıza duruyor. Bu da beraberinde tabii ki ne kadar fazla at o kadar cazibiyet anlamı taşıyor. Caziplik tarafı da var. Ama aynı zamanda önermiş olduğum atlarla da ben altılı ganyana katılmak istemiyorum, ben farklı bahis oyunlarını tercih etmek istiyorum diyenlere de özellikle burada önerdiğim, koşu koşu önerdiğim isimlerle farklı bahislerde tercih edebilirim. Tekrarlamak gerekirse hipodrom.com'da sabit ihtimalli ganyanda daha fazla kazanma imkanınız bulunmakta. O yüzden sabit ihtimalli ganyan oyununu özellikle tercih edecek yarışsever dostlarımız varsa tercihlerini yine daha önce olduğu gibi bundan sonra da hipodrom.com'dan yapmalarını naçizane tavsiye ederim. Evet, haftanın açılış programını dilimle önce sizler için değerlendirmeye çalıştım. Bugün de yine bizle beraber olduğunuz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimi ekip arkadaşlarım adına sizlere iletmek istiyorum ve oynayacağınız müşterek bahislerde de yine her birinize bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yarın yine saatler 18.30'u gösterdiğinde yeni bir Amerika yarış programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, bol şanslar diliyorum.
Hipodrom.com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom.com gündüz altılısında tevziye ek 1 milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom.com %75 yetmez diyor. Akşam koşularında Ganyan ikili ve çifteye %25 ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom.com'da yaşanıyor. Hipodrom.com at yarışı burada oynanır.